Hepinize merhaba çileklerim. Bugün tatlı etkinliklerle smoothie challenge yapacağız. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Başla. Sağ mı sol mu?
Sol.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Burada hep iyileri seçiyorsun. Sağ mı sol mu?
Son olarak sağ diyorum.
Evet. Bence çok güzel oldu. Bence de. Evet, yanımızda Melisa da var. <laughs> Evet.
İçiyorum o zaman.
İyi, çok güzel oldu. Hadi iç bak.
Tadı gerçekten güzel olmuş. Demek ki hep iyi şeyleri seçmişim.
Evet, dondurma koyduk. Balık vardı, balığı bile seçmedim. Şekeri seçtim. Evet çileklerim, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.